Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü hisse EUKYO hissesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu videoda paylaşacağım bilgi ve yorumlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilerinizi arz ederiz. Bu hisse Perşembe günü 2.40 ile kapatmış. Cuma günü ise 2.54 ile kapatmış. Cuma günü en düşük 2.36'yı görmüş en düşük olarak. En yüksek değeri de 2.60. Bu hisse artı 5.83 olarak yükselişle kapatmış bu hisse. Bu hisseye genel bakış açısı şöyle bakmak gerekirse bir 60 dakikalık ve bir günlük olarak bakalım. Bayağı bir inişli çıkışlı geçmiş günlük olarak. Şöyle bir yaklaşalım. Yani hep düzeltmelerini yapmış. Yani bir gün öncesinin artışlarını bir sonraki gün kapatmış diyebiliriz. O yüzden yükselişini tekrar alçalışta kapatabilme şansı varmış gibi görünüyor diyebilirim. Buradan da bakalım. Şunu bir günlüğe alalım. Günlükte de bayağı bir inişli çıkışlı değerler görüyorum. Bir saatliğe bakalım şöyle bir. Daha önce ben bu hisseye bakmışım herhalde. Bu 45 dakikalık yapsak daha mı iyi durar? Niye böyle duruyor bu? Açmamız lazım şu arayı. Arkadaşlar daha önce bir hissede bir analiz yapmışım ben daha önce bununla ilgili. Bu hisse pozitif yönlü artacağını bilmişiz burada. Şu alanda düştüğü yerden çıkıp tekrardan düzeltmesini yaparak yukarı yönlü çıkmış. Fakat şu anda da aşağı yönlü düşmüş gibi görünüyor. Eğer tekrardan çıkarsa da buralara kadar çıkma potansiyeli var. 2.63'ü görebilme potansiyeli var ama düşerse de yaklaşık olarak 2.47 civarını görebilme potansiyeli var diyebiliriz bu hisse için. Arkadaşlar bu hisseyi çok fazla incelemek lazım. Şöyle bir geçmişine de bakmak istiyorum. Haftalık olarak bakalım. Geçmişi nasıl acaba? Oo, çok yükselmiş bu. Yani onları görmüş, 0.70'lere düşmüş. Yani Arkadaşlar 0.80'lerden 0.70'lerden çıkıp onlara kadar yükselmiş. Ve ondan sonra da tekrar eski değerine gelip düzeltmesini yapıp tekrar eski değerlerine gelmiş ve aşağısına düşmüş ya da bakayım şöyle tam değerlerine gelmiş, 82'lere gelmiş. Yani bu hissenin geçmişi beni biraz korkuttu. Çıktığı yerden tekrar eski yerine gelebilme potansiyeli çok yüksek. Ama bunu ne zaman yapmış ona bakmak lazım. 2012 yılı, aradan bayağı bir zaman geçmiş diyebiliriz. Şu anda ise yaklaşık olarak 2'lerde. O yüzden aşağı yönlü çok fazla düşeceğini sanmıyorum bu hissenin. Düzeltmesini yapacaktır büyük ihtimal yukarı yönlü. Biz anlık olarak günlüğümüze bakalım. Bu hissenin tahmini olarak günlükte görebileceği son nokta burası. Uzun vadede yaklaşık olarak 3.60'ları görebilme potansiyeli var. Eğer düşüş sağlarsa da şöyle bakalım, en düşük yeri burası. Düşüş sağlarsa da 1.60'lara kadar, 1.63'lere kadar gelebilir. Ama ben 1.63'lere kadar geleceğini tahmin etmiyorum. Yani bu şekilde buralara kadar düşmez. Yukarı yönlü trendini çizer diye tahmin ediyorum. Bunu da böyle çizelim. Aşağıdan da çizelim şöyle. Şöyle düzeltelim şunu. Arkadaşlar bu şekilde yukarı yönlü aşağıya deyip yukarı yönlü çıkacakmış gibi görünüyor. Görüntüsü bu şekilde diyebiliriz. Şöyle bakalım. Haftalıkta arkadaşlar bu yukarı yönlü pozitifte. Günlükte ise yine pozitifte. 4 saatlikte ise pozitifte, kafasını biraz kırmış. Saatlikte ise yine pozitifte, kafasını kırmış. 45 dakikalıkta ise kafasını kırmış aşağı yönlü. Gün içerisinde şurayı göreceğiz demektir bu. 15 dakikalıkta ise şunu şöyle açarsak çok daha net görürüz. 15 dakikalıkta ise aşağı yönlü, yani şuranın aşağısına inip çıkmasını yapacakmış gibi görünüyor diyebiliriz bu hisse için. Evet arkadaşlar, bu hisse için söyleyeceklerim yeterlidir diye tahmin ediyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız olursanız mutlu oluruz. Kanalımıza ayrıca like atmayı da unutmayın bu videoya için. Gün içerisinde olabildiğince fazla video çekiyorum ve bunları da izlerseniz mutlu oluruz. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.